Canlar, Keloğlan'a geldik. Keloğlan'da mumbar, pöçük ve şırdan deneyeceğiz. Keloğlan nerede? Atatürk Caddesi'nde, eski Ekenler Kız Yurdu hemen karşısında. Evet, şimdi gireceğiz bakalım bizi neler bekliyor. Tabii kimle geldik? Taha'yla geldik. Şimdi girip bakalım bizi neler bekliyor.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın abi?
Vallahi iyiyiz abi ya.
Tamam.
Koşturup duruyoruz. Çekim yapmaya geldik. Karnımızı doyurmaya geldik.
Kolay getirin.
Bize şöyle güzel bir tabak ayarla abi.
Abi.
Azar azar olsun. Nasıl gidiyor abi?
Abi çok şükür hamdolsun. Sabah dörde beşe kadar devam çalışmaya, koşturmaya. Kapatıyoruz. yedide tekrar açılıyor. Yani iki üç saatlik bir kapalı e, süremiz var. altı yedi çeşit çorbamız var.
Ne var abi?
Kelle paça, işkembe, pöç çorbası, mercimek, tavuk çorba ve karışık atom çorba. Onun harici ızgarada da uykuluk, ciğer şiş, çöp şiş, zırh Adana, Sivas köfte
Bak uykuluk da deneyebiliriz. Neyse onu bir dahaki sefere. Bir de uykuluk yaptıralım ya. Azar yaptıralım.
spesiyalimiz.
Abi kaç saat pişiyor bu böyle?
Büyük güveçlerle fırında, kor ateşte, taş fırında on iki saat pişiyor abi. Kendi yağıyla, kendi suyuyla, evet.
on iki saat. Kendi yerine.
Ben kendiliğinden ayrılır.
Kemiğinden ayrılıyor. Eskiler derdi etim kemiğimden ayrılıyor derdi. Böyle yerken adamın ağzı yapış yapış oluyor ya.
Evet.
Ustacığım kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne yaptın abi?
Uykuluk attım şimdi.
Evet arkadaşlar, iki tane şişte de uykuluk attırdık. Onların da tadına bakacağız. Adana da var. Abi ızgara çeşitlerinden herhalde hepsi var değil mi?
Hepsi var.
Hepsi. Tavuk şiş, et şiş, Adana, evet. Sivas köfte. O olmazsa olmaz zaten.
Ciğer.
Uykuluk, ciğer. Çok iyi.
Ustanın içine karışmasana abi. Usta şuna bir şey de ya.
Kardeş ben de usta sayılırım ama.
Öyle bir şey yok abi. Ustanın içine karış.
Gerçi ben yeme ustasıyım da.
Tezgahın arkasına geçtin diye her şeyi el atamazsın.
Kuzu mumbarımız, biz kuzu mumbarı yapıyoruz. Dana hiç yapmıyoruz. Temin edebildiğimiz kadar Sivas'tan. Tabii kuzu kesimi az olduğu için Sivas'tan az çıkıyor. Diyarbakır'dan ve Urfa'dan temin ediyoruz. Burada iki tane bayan çalışanımız var. Onlar temizliyorlar, dolduruyorlar ve haşlıyorlar. Beğeniliyor yani. İstenilir ise tavada tereyağında kızartıp servis yapıyoruz.
Bir günde onu deneyelim inşallah.
Evet. Günlük şırdan sayımız yüz elli iki yüz adet. Mum, mumbar da kilo yirmi otuz kilo.
Çok iyi. Küçük.
Pöç de yaklaşık otuz kırk kilo e, gidiyor.
Çok iyi abi maşallah. Çok güzel. Şu anda pöç çorbası değil mi abi?
Pöç çorbası aynen böyle pöçün etini gidiyoruz.
Didikliyorsun.
Devam ediyoruz. Al canım.
Canlar şimdi yemeklerimiz geldi. Küçük söyledik. Yarım porsiyon mumbar söyledik. Bir tane şırdan söyledik. Ve iki şiş de uykuluk söyledik. Şu şekilde yancılarıyla geliyor. Uykuluğu burada ilk defa deneyeceğim. Diğerlerini biliyorum. Çok harika. Bize afiyet olsun. Mumbarla şırdan ne sever? Tabii ki kimyon. Şöyle bolca kimyon. Çaylarımızı aldık. Abi gerçekten çok lezzetliydi. Mumbar ve pöç özellikle. Sabah yedi, gece dört.
Sabah yedide açılıyor, gece dörtte kapalıyor. Bir üç saat kapalı kalıyor. Sabah yedi buçukta pöçümüz de hazır.
Evet. Çok iyi abi.
Çorba çeşitlerimiz de hazır. Mumbar porsiyonu doksan T L. Şırdanın adedi kırk beş lira. Pöç porsiyonu yüz yirmi beş lira. Uykuluk doksan lira porsiyonu. beş şiş oluyor. Çorbalarda yetmiş beş lira. İşkembe, kelle paça, pöç çorbası. Tavuk çorba elli beş lira, mercimek elli lira.
Abi ellerine sağlık.
Afiyet olsun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ettik her şey için.
Afiyet olsun.